Herkes kazağımı konuşuyor. Bak, MKP anlatıyorum, PKK anlatıyorum, akademisyenler aç diyorum, şey diyorum. Kazak linki ne? Blue Mint. <laughs> Tamam. Dedim ya yeni yıl Blue Mint'le anlaşma yaptık diye. Blue Mint'ten gidip selamımı söylerseniz indirim de yapmıyorlar. Ama selamımı alıyorlardır en azından, öyle düşün. Sen yine söyle, belki şey yapılır. Neyse ya, günün böyle hani kahkahalar atarak izlediğim şeyi haberlerinden bir tanesi buydu. İkincisi yeni bir yasa geliyormuş. Dilan Polat, işte bu Seçil Erzan örneğinden, Engin Polat'tan sonra şeyler çağıracakmış. İzaha davet. Diyeceklermiş ki tamam sen alıyorsun, biniyorsun paralar da para nereden geliyor? Vergi memurları böyle bir şey yapacakmış. Diyeceklermiş ki dur bakayım uçağı aldın da nereden aldın? Bir gel bir anlat bakalım hele genç diyeceklermiş. Yasal hazırlıklar yapılıyormuş. Devletimiz çok büyük. Bazen inanmıyorsunuz. Bazı şeylerde tereddütte düştüğünüz anlar olabiliyor. Hukuk tıkır tıkır işliyor bizde. Bazen belki hani tereddüte düşebilirsin. Ya acaba hukukta ne bileyim bazı insanlarda rüşvet veriyorlar mıdır? Rüşvet havuzu var mıdır? İş takibi yapan hakim savcı var mıdır falan gibi çeşitli tereddütlere düşebilirsin. Ya da diyebilirsin ki acaba hani yargı yeterince hızlı mı? İşte o anlarda 35 yaşındaki Gül Hatun Kartal gelsin aklınıza. Çünkü Gül Hatun Kartal TikTok'ta memelerinin ucunu gösterdiği için önce ters kelepçeyle gözaltına alındı. Ardından herhalde yurt dışına çıkış yasağı koyuluyor. Öyle bir şey var. Yurt dışına çıkamazsın falan. Aa, ters kelepçe değilmiş, düz kelepçeymiş, özür dilerim. Ensesinden bak bastırarak emniyete götürüldü. Ve de yüce yargımız hemen bir iddianame hazırlamış ve de demiş ki sen misin böyle bir şey yapan, seni 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezasıyla yargılayacağım. Dünya tarihine geçecek bir iddianameyle karşı karşıyayız. Suçu memesinin ucunu acık göstermek. Müstehcenlik dediğimiz bu. Herhalde bu iddianameyi hazırlayan savcılar mesela hiçbir gala alacaksın, galaya götüreceksin. Sayın savcım gelin bir galaya gidelim sizde. Müstehcenlik neymiş görün. İtirazım yok, yanlış <laughs> anlaşılmasın yani. Hani, ya niye bunlar giyiyor demiyorum. Ama yani müstehcenliğin sınırı ne? Nerede çiziyoruz? Yani o kadar tuhaflıklar var ki. Ama gördüğünüz gibi bak Kenan diyor ki ucu gözükünce sıkıntı. Hepsi gözükünce <laughs> şey olacak ama ucundan göstermeyecek. Bu kadıncağızın en büyük dramı ucundan göstermiş olmak. Ama dediğim gibi yargımız çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi tıkır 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 çalışıyor. Hiçbir şey yok yani.
Ama huzur var mı? Diyelim param var. Diyelim şöhretin var. Güzel, çok pırıl pırıl çocukların var. Kariyerin var. Bütün Türkiye seni tanıyor. New York Fashion Week'te yürüyorsun. Nereye çıksan fotoğraflar, magazinciler etrafında. Çok başarılı bir kariyerin var. Huzur var mı? Çağla Şıkel işte o huzuru arıyor. Hem de ne arama. Buz dolu bir fıçım var. Dur bir bakalım bu huzuru bunun içinde bulabilecek miyiz? Hop! <laughs> Fıçının içine atla bakalım, bir girelim bakalım huzuru bulabilecek miyiz? Peki efendim 3 gün gözleri kapayıp yaşayacağız. Karanlıklara gireceğiz. Performansım var. İnziva, inziva diyorlar şimdi. 3 gün böyle gözüne bant takıyorsun. Uyuma bandı. Görmüyorsun. Niye? Çünkü bazen dünya o kadar zalim ve kirli olabiliyor ki. Her ne kadar başarılı bir model, çok başarılı bir anne, iyi bir sunucu, Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri olsan bile bu güzel... <laughs> Pardon. Şu görüntülere bakıyorum da <laughs> tarlaya çıkmışlar. <laughs> Hava alıyorlar. Neyse yani yine de o iç huzuru yakalayamayabiliyorsun. O yüzden gözlerini kapayıp 3 gün boyunca inzivaya çekiliyorsun. Sonra da bak inzivaya çekildikten sonra da guru geliyor, gözlerini açıyor. Gurunun kıyafetler de böyle bir guru kıyafeti diye bir şey var yani. Genelde bol şeyler giyiliyor genelde gurularda. Sonra da gözyaşları sel. Aranan huzur bulunmuştur. Bir dahaki çeşit, bir dahaki artık yeni bulacağımız ne olabilir bilmiyorum. Secret'ta vardı böyle gidiyorlar. Çadırın içine doluşuyorlar. Bunlar ısıtıyorlar falan. İki ölü. Huzuru yine bulamadık. Adamı alıyorlar cezaevine götürüyor. Bikram yogaya gidiyorsun. Abicim ter içinde yogadasın, ter içindesin. Adamı tacizden tutukluyorlar. Yine huzuru bulamadın. Gidiyorsun abicim New York'a. Şöyle girelim diyorsun bisiklet dünyasına. Neydi Hakan mı bir tane şimdi öyle bir Türk bir tane eğitmen var. Neydi o New York'taki karanlıkta bir ara şey var. Giriyorsun. Orada bisiklet çeviriyorsun abi. Şarkılar bilmem neler. Yine huzur yok. Haydi gel seni o zaman orgazm terapisine götürelim. Herkes bir geliyor. İyi dileklerini sunuyor. Yine huzur yok. <laughs> Ya bir ara New York'ta şey yaparken bak terapiye bak. Şu terapinin güzelliğine bak yani. <laughs> İnsanlar huzuru arayacağım diye artık neyi aradıklarını da bilmiyorum ama huzurdan huzur beğen. Artık bak burada orgazm terapileri mi dersin hep beraber. Herkes bu içindeki huzur. Dışarıdaki huzuru bulabiliyorsun ama içteki huzuru bulmak kolay değil. Bir defa pahalı. Pahalı abi, bunlar bedava organizasyonlar değil. Hepsine paralar veriyorsun. Bak burada böyle bir şeyler. New York'ta yaşarken keçi yogası yapıyorlardı ya. Yavru keçileri salmışlar <laughs> odaya. 5 tane keçi var. Sen yoga yapıyorsun. Keçiler de üzerine çıkıyor falan.
Niye? Huzuru arıyorsun yani. Vallahi kolay bulunan bir şey değil yani. Ama Çağla Şıkel'e böyle birkaç tane yeni şey önerebiliriz. Next. <laughs> Umarım bu takılmalarımızı çok fazla şey yapmıyordur. Çağla Şıkel özelinde genelde böyle bir şey oluyor. Parayı bulunca huzur kaçıyor. Onu görüyorum ben. Genelde orta sınıflarda oluyor. Orta ve üst sınıfta. Para geldiği an, şimdi sen kardeşim fakirsen zaten hayatta Survivor gibi yaşıyorsun bu hayatta. Ya huzurum var. Lan ne huzurum var? Bak, çorba var mı? Ekmeği gel getirdin mi? Millet onun derdi. Okul parasını verdin mi? Ne huzuru? Huzur lüks. Huzuru aramak. Huzuru aramak lüks bir şey. Ancak orta sınıfa geliyorsun ki akademisyen olma. Onlar da onu şimdi bir akademisyene gel abi seni huzuru arayacağız hep beraber, bir terapimiz var, 15 bin lira ver diyebilir misin? 30 bin lira aylık alan bir adama. Elinde kalemle kovalar seni yani şey. Ama parayı buluyorsun bir noktada, huzur bir anda kaçmış oluyor. Parayı bulana kadar çok şeydi. Sonra da içindeki o huzuru aramak için paraları böyle şeylere veriyorsun. Gel bakayım fıçıya giriyoruz. Gel şimdi 3 gün şeyiz. Gel orgazm şey. <laughs> İleride ben de böyle bir meslek yapmayı düşündüğüm için emeklilik günlerimde böyle bir hobim var. Tarikat belgeseli seyrediyorum. Nasıl yani bu insanlar hani bakıyorsun 3 aşağı 5 yukarı. İster badelesin, ister madelesin, ister Hindistan'da olsun, ister Kaliforniya'da. Aslında 3 aşağı 5 yukarı mekanizma aynı yani. Bir şey vaat ediyorsun, bir şey uyduruyorsun. O uydurduğun şeyi bir şekilde içine katıyorsun falan. Bir ritüelin var. Ve de badelenmek isteyen de bayağı bir insan var. Yani ben yanlış anlaşılmasın, ben badeleme anlamında söylemiyorum. Ama yani genelde her anlamda badelemeyi bir metafor olarak alın. Giyiyorsun guru kıyafetini. Bol, tiril tiril böyle bir tane şey. Şalvarımsı bir şey. Üzerinde bir şey olacak. Muhakkak öyle olacak yani. Ayakta şey, terlik ya da çıplak daha makbuldür daha şey. Neyse bir iki hikaye var da.